Ay saçım. Çok parlak ya. Bence böyle daha iyi. Otur herhalde ya. Baksana çünkü Türkiye Mülkiye bir şey yazıyor üzerinde. Bir yerde. Açamıyorum. Anasının ama biraz daha paketleseydiniz abi. Ay ay. Parmağıma yapıştı. Sikeyim ya. Bu ne ya? Yeter ya. Şimdi bu kaliteli bir arkadaşa benziyor, tamam mı? He şey. Bak şimdi. Şu zımbırtı, tamam mı? Bu zımbırtı şey işe yarıyor. Nasıl ayarlayacağız peki bunu? Şöyle bir arkadaş mı acaba? Şimdi usta, bunu bir şekilde koyuyorsun, tamam mı? Sabitliyorsun falan işte, tamam mı? Ee, motorun bir tarafında ayakçığı var. Ayakçığın olmayan tarafa koyuyorsun bunu. Ee, şey oluyor. Hani orada motoru biraz kaldırıp koyuyorsun. Motorun arka tekeri havaya geliyor. Ee, durumlar öyle olunca <laughs> durumlar öyle olunca şey yapma şansın oluyor. Motorun işte yok zincirini mincirini yağlayacağını da tek başına ayar- ayarlayabiliyorsun tip şeyleri. Altında falan da vidası var. Yüksekliğini de ayarlayabiliyorsun. Öyle. Şunu, şunu anlatabilmek için bir dakika şunu açacak oldum ya. Çok zoruma gitti. Bir de bu var.
Kaliteli gibi gözüküyor yine. Tamam mı? Ya şu ikisini bin beş yüz lira verdim. O çok zoruma gitti de. Neyse, denemiş oldum. Ama güzel gibi gözüküyor. Tamam mı? Bunu telefonun üzerine bağlıyorsun. İşte telefon falan tutma yeri var. Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi gibi ha. Şş, usta iyi gibi ha. Yani şu iki zımbırtıya verdiğim para dışında hiçbir sorun yok. Bu ne peki? <laughs> Yani hepsini aldım da. Şuna amına. Bir şey yok değil mi bunun içinde? Bir şey yok herhalde. Yoktur herhalde yani. Var. Oha. Bir saniye. Ee, Tirbişon mirbişon bir şey, anahtar. beş dakika video göndereceğim iki tane şey açmak için ya. Bak çok zoruma gidiyor şu olaylar ya. Senin bir de internetin yok ya. Çok merak ettim ya. Ne olabilir ki ya? Mıknatıs. Lan ne oluyor? Baksana. Ya neden olduğunu açıklar mısınız Allah aşkına? Neden mıknatıs koydunuz bunun içine ya? Uf, dağıldı buralar. Neden mıknatıs ya? Neden ya? Şöyle koymuş ya. Bu ne ya? Niye peki yani? Bu da şey mi? Yağmur yağarsa falan. Öyle herhalde. Neyse. Şu da ipleri. Beğendim. Ben düşünüyorum bin beş yüz eder miydi diye. altı dakika video çekmişiz. Çok da düşünmesem. <laughs>